Arkadaşlar selam. Ay evet.
Vlog mu çek?
Şimdi çok alelacele çıktık evden. Voleybol maçına yetişmeye çalışıyoruz. Bir tane arkadaşım vardı. Fenerbahçeliler grubunun başkanı. O ayarlayacak da şimdi trafikte kaldık bir tık. Eda Erdem'i göreceğiz. Türk Hava Yolları ile maçımız var. Bence biz alacağız zaten her şekilde. Ama Türk Hava Yolları da iyi yani. Bakalım yetişmeye çalışıyoruz. Sena Paşam keyfini bozmadan öne geçti. <laughs> Allah razı olsun. Ben yine arkada kaldım.
Yeter. Çok iyi. Sena çok çok güzel.
Serviste.
Ya benim muhteşem takımım ya. Çok. Hadi. Lay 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 lay. Umduk size bu sene.
Bir Fenerbahçe O P T. altı iki.
Ya şu atmosfere bakın ya. Onu... Bütün salon. Bütün salon. Şampiyonluk için. Vura vura. Şampiyonluk için.
Sayın Türk Hava Yolları.
Vura vura. Şampiyonluk için. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmeller. Vargas. Vargas şurada. Eda Erdem de orada. Hemen. Çok iyi. Eda Erdem ya. Yiyeceğim. Hadi. Ya. Hadi bastır. Hadi bastır. Ya. Hadi bastır. Haydi bastır. Haydi bastır. Şu an öndeyiz.
Tempo. Tempo.
Tempo.
Son pozisyon ve son karar verilecek.
Dışarıda mıydı? Evet. Melisa!
Melisa, Melisa'nın boyu şaka mı? Evet. Melisa! Oo, bum. Hadi, evet seslendirdim ya. Oha! Dışarıdaymış.
Top dışarıda, sayı Fenerbahçe Opet'in.
Yes! Hacım nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. E, bir tane tezahürat var. <laughs> O olmasa her şey daha okey olacak.
Evet. Argolu tezahürat biraz olmadı.
Evet biraz.
Ama genel olarak iyi değil mi ambiyans?
Yani evet. Güzel.
Evet.
Güzel.
Türk Hava Yolları da iyi oynuyor, biz de iyi oynuyoruz. Biz öndeyiz.
Aşırı. İki takım da çok iyi oynuyor ama Fener daha güzel oynuyor.
Evet. Aynen öndeyiz zaten. Güzel. Fena çok güzel taraftar oldu.
Başlıyor.
Arkadaşlar onda on. Bunun hikayesi sonrasında anlatırım. Bu arada Eda Erdem oynamıyor. İyi oyuncu olduğu için büyük ihtimalle onu yormak istemediler. Zaten çok rahat alacağımız bir maçtı.
Çarpma Türk Hava Yolları'nın.
Eda Erdem yok ama Aleyna Melisa falan oynuyor.
on sekiz on dört Fenerbahçe Opet.
Berke'nin sevgilisi oyunda.
Varla alakalı bir tane spiker repliği vardı. Evet şu an bara gidiyoruz.
Evet, bakacağız şimdi varda.
Var mı yok mu?
Var.
Bol. Ha, bilet.
Blok temasına bakalım son pozisyonda.
Yok.
Blok teması yok.
Yok.
Sayı Türk Hava Yolları'nın.
Arkadaşlar resimde çekildik. Bütün görevler bitti bizim.
Her taraftan birileri bakınca ben geriliyorum ama yani böyle olmaz.
Evet. Evet şimdi tekrar üçüncü set başlıyor. Diğer seti kaybettik maalesef.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Türk Hava Yolları'nın.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şu an bekliyoruz sayıyı. on dokuz on yedi ve iki bir biz öndeyiz sette. Bu seti alırsak alıyoruz maçı. Saldır Fenerbahçe. İki. Kanarya. Saldır Kanarya. Saldır Kanarya. Saldır Kanarya. Saldır.
Ball in out.
Kupa Voley'de finale yazdıran Fenerbahçe Opet için.
Buraya, Fenerbahçe buraya, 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 Fenerbahçe buraya. Çekemiyorum. <laughs> Sena çıktı yine. Evet arkadaşlar, Sena ile romantik bir yürüyüş. Burası e, Gençlik Parkı. Ankara'nın Gençlik Parkı. Yani Ulus'ta Gençlik Parkı çok meşhurdur. Gençlik Parkı'nın arkasında Sermodern var. Sermodern'i geçen sene veya ondan önceki sene mi açtılar Sena? Ee, geçen sene değil veya ondan önceki sene açtılar. Yani biz daha hiç gidemedik. Ben gezmeye falan gidemedim. Oranın böyle havuzu kısmı var. Havuzu kısmında herkes resim çekiniyor. Benim daha orada fotoğraf çekiniyor. Benim daha orada bir fotoğrafım yok. Evet, halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyunca Sena'nın terimleri olan şeyi ama doğru yani. Şimdi siyasi terminolojilere ben de dikkat ederim. Neyse. Çıktık maçtan. Maç çok güzeldi. Sadece bir bizimkiler D J'ye çok takıldılar. İşte D J keltoş, D J kendine gel falan şeklinde tezahürat yaptılar değil mi Sena?
Küfür ettiler.
Evet, küfür de ettiler. Sonra uyardılar. Ee, bizim şey yani taraftarın başkanı uyardı. Dedi ki küfür yok dedi. Ya bence de küfür olmasın yani. Belki taraftar taraftara hadi edebilir yani ama şimdi oradaki D J'nin bir kabahati var mıydı? Vardı. Biz sevinirken e, sesi açtı ama yine de küfür hak edebilecek bir kabahat mi değil. Neyse çıktık. Kombinim şu şekilde. Yeni bir e, böyle bluz almıştım. Hemen onu kombinledim. Zaten onu kombinlemek için yer arıyordum adeta. Sonra bu atkı da yeni. <laughs> Her şeyi anlatan o kız. Evet, bu atkı da yeni. Mont da yeni arkadaşlar. <laughs> Benim birçok şeyim yeni yani. Yenilendim böyle. Adeta kendime geldim. Bu arada ben Instagram'ı dondurdum. <laughs> Çok mutluyum Instagram'ı dondurduğum için. Çünkü böyle artık şey oluşmuştu. Her şeyi çekip her şeyi atasım geliyordu. Ya böyle bir de çok vakit geçiriyordum. O yüzden dedim ki artık bu Instagram'ı biraz bir set çekmem lazım. Şu anlık YouTube ve TikTok'tayız. TikTok'tan da böyle e, galerimde işte editleyip bıraktığım, işte YouTube'a atamayacağım videoları falan atıyorum. Öyle. Şimdi çıktık. Sena'yla yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Bir kendimize geleceğiz. Ondan sonra da kimin konseri var? Mert Demir. Sağ sol. Penaltı gol. <laughs> Neyse işte. Konsere geçmeden önce biraz yemek yiyeceğiz. Ee, biz bugün maalesef niyetli değiliz. O yüzden iyi denk geldi. Gerçekten çünkü çok yoğun bir gün. Yani oruç tutsak benim çok şekerim düşerdi büyük ihtimalle.
Harp Malulü Gaziler.
Harp, Malul Gaziler ve Şehitler Dul Yetimler Derneği varmış. Hava bu arada güzel duruyor ama asla güzel değil. Çok soğuk. Klasik Ankara havası yani yalan. Annem buna yalancı güneş derdi benim. Yalancı güneş. Sosyal anksiyete bende yine sıfıra indi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yanımdan herkes geçiyor.
Takside açtın ya, çok şaşırttın beni.
E, takside de mal gibi konuştu.
Bak saçım parlıyor.
Aa bu arada saçıma bakın hemen. Görüyor musunuz? Çok tatlı çıkıyorum şu an.
Dibi yok.
Dibim yok arkadaşlar ilk kez. Ve kaşlarıma bakın. Kaşlarımı da bu sefer daha fazla açtım. Kesinlikle ama makyaj isteyen bir kombinasyon oldu yani. Makyajsız böyle çok şey soluk, ruhaneyim.
Şuraya mı oturmuş?
Yok ya Kerem işte o gösterdim sana iki yerde. Girişteydi direkt. Gara en yakın yerde oturmuştuk. Neyse Sena yine bir şeyleri hatırlattı. <laughs> Evet arkadaşlar. Ondan sonra işte Mert Demir'in ha, konserini anlatıyordum. Mert, Mert Demir'in konserine gidiyoruz. Belediye konseri ama yani olsun. Çünkü Mert Demir'in normal konserleri gerçekten birazcık tuzlu yani pahalı oluyordu. O yüzden olmuyordu. Mert Demir'in konserine gideceğiz. Saçımı anlatıyordum. Saç boyamı değiştirdim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere <laughs> bu saç rengim papatya oldu. Ben vanilya sarısına boyadım. Vanilya sarısı gitgide saçıma böyle turuncu bir renk vermeye başlamıştı. Bundan rahatsız oldum. Dedim ki sarı, papatya alıyorum lan dedim. Papatya bu arada çok sarı duruyordu kapakta. Sena'm boyadı.
Evet.
Sena'ya bir alkış falan, alkış efekti koydum buraya. Alkışladık Sena'yı. Sena boyadı ve bakın çok güzel oldu arkadaşlar.
Buse'nin özel kuaförü.
Çok beğendim saçımı. Bugün çok iyi hissediyorum kendimi. Sena'yla vakit geçirdiğimiz, aktiviteden aktiviteye koştuğumuz bir gün.
<laughs> Bir gün.
Maçı nasıl buldun? Taraftarı falan.
Güzeldi yani şöyle ama biraz küfür ettiler ve ben şunu anlamıyorum.
Evet, küfür hoş değil.
Mesela karşı mesela bir takımla oynuyorsun ya, o takıma değil ama ligdeki farklı takımlara küfür ediyorlar.
Hı hı. Ben de onu dedim. Taraftar taraftar evet edebilir ama D J'yi tutup da edemezsin yani.
Hayır öyle değil. Mesela orada Galatasaray'la oynamıyorlar ama mesela Galatasaray'a da küfür ediyorlar.
Aa, kanka ama bir şey söyleyeceğim. Bu tek bizimkilerin yapmış olduğu bir şey değil.
Bu saçma.
Siz de bunu yaptığınız için bizimkiler de bu maçlar üzerinden size karşılık veriyor.
Of. Genel olarak herkes herkese karşılık veriyor ama ya saçma.
Ama genel olarak iki tarafın da yapmış olduğu şey çok saçma yani. Dediğin gibi Fener'in maçı değil. Ama şimdi Ayşe G S'nin maçı değil.
Su mu alsak?
Ben almayacağım ya. Sen alacaksan al.
Neyse burger'da alırız.
Sena yine. Sena var ya damacana gibi arkadaşlar. Böyle koydukça içiyor, koydukça içiyor. Ama çok eğlendik gerçekten. Ee, buradan genç Fenerbahçelere de teşekkür ederim. Ücretsiz girdik. <laughs> Çok iyiydi. Bizden sonra da Eczacıbaşı ile kimin vardı?
Gerçekten Eczacıbaşı mı vardı şu an?
Evet, Eczacıbaşı ile Vakıfbank'ın mı vardı?
Aa çok iyi.
Vakıfbank'ın vardı. Tabii ki ona kalamazdık. Çünkü yemek yiyip edip konser alanına geçmek bizim için anca olacak yani. Öyleydi arkadaşlar. Yine durum bilgilendirmesi yaparım. Bu kadar. Saçlarım çok güzel duruyor gerçekten. Sena'mın eline sağlık.
Nazar değdi.
Maşallah deyip. Şimdi yanıp etmesin, bir şeyler olmasın yani. Evet, durum güncellenmesi, güncellenmesi ağzımı yayarak konuştum neyse. Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Buradan geçmiyorum.
Afiyetler olsun. Allah açlarımıza, yani aç kalanlarımıza nimet versin inşallah <laughs> günlük duamızı ettiğinize göre. Neyse şimdi biz konser alanına geçiyoruz. Ben geçmeden önce bir su bir de çikolata alacağım. Çünkü biraz şekerim düştü gibi oldu böyle.
<laughs> Buse'nin kulesi.
Şeker dopaminlemem lazım. Neyse sadece su da içsem de geçer aslında.
Ha aynen. Suyum var ya benim.
Geliyorlar mı?
Senin suyun yok mu?
Var ya benim dedim.
Ha, suyu benimle paylaşmıyorsun yani.
Evet işte onu diyorum, bu suyum var ya benim diye.
<laughs> Ha, ha, arkadaşlar yemin ederim kamera açık diye.
Neyini anlamakta güçlük çekti.
Yoksa gidecek ki benim suyum ortak olma sakın git kendine su al diyecekti.
Aynen aynen aynen.
Bu kız böyle birisi.
Enayi.
Siz duracaksınız, biz geçeceğiz. <laughs> Neyse işte arkadaşlar böyle yani geldik şimdi. Durum güncellemesi bu kadardı. Mert Demir'in konserini çekerim ama oralara ses eklemem lazım büyük ihtimal. Çünkü telif atıyor. Telif atınca da izlenmeleri düşürüyor. Çok izlenmem varmış gibi neyse. Telif yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar o kadar iyi bir yere oturduk ki. Üf yani. Harbiye'de olsa bu kadar iyi oturamazdık. Hemen size çekiyorum yerimizi. Sahne direkt burada arkadaşlar. Mert Demir şurada söyleyecek. Ve biz böyle oturuyoruz buradan böyle pıt. Çok iyi oldu gerçekten. Arkadaşlar benim Ramazan menüsü. <laughs> Ramazan'da.
Kalabalık konseri.
Neymiş?
Gerçekten müthiş. Bir göstersene Apo ya insanlara.
Gerçek.
Hadi bu şarkıyı hep beraber söyleyelim.
Ne ki? Allah'ım çok tatlı öleceğim şimdi. Ay.
Mert Demir su içiyor.
<laughs>
Hayran kalıyor muyuz kızlar? Kızlar düşüyor muyuz?
Ölüyoruz ölüyoruz.
Şu an içi.
Of çok iyi.
Hmm, yeah.
Yenir. Allah'ım gebereceğim gerçekten çok yakışıklı arkadaşlar.
Çok yakışıklı. Arkadaşlar bir cilvesi, bir dans.
Bir, bir erkek bu kadar cilveli olabilir.
Mansur Başkanımızdan bir mesaj ileteceğiz efendim.
Karizma ya.
Mesajı sizlere arz ediyorum. Değerli hemşehrilerim ve çiçek takdimini gerçekleştirmek üzere Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız Sayın Ali Bozkurt'u sahneye davet ediyorum.
Ya. Ya şu masum duruşa bakar mısın? <laughs> Öleceğim şimdi, yemin ederim öleceğim. Ay düşünsene Mert Demir'e ben çiçek veriyorum, siyasetçi ol. Önüne nasıl ilikliyor? Kurban olurum seni yaratana ya. Ne kurban veririm. Çiçek çiçek verilmez ama olsun. Allah. Düşünsene çiçeğinle seni şöyle istemeye geliyor.
Bu seremoniyi mesajdan da anladığınız üzere Sayın Başkanımız Mansur Yavaş yapacaktı ama programın uzaması sebebiyle gelemedi.
Ay öleceğim. Allah'ım şu çiçekle şöyle geldiğini düşünsenize arkadaşlar.
Ama şunun sözünü veriyoruz. bir Nisan'dan sonra inşallah bu tür etkinliklerde biz sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.
Ay.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere tekrar.
Mert Demir. Öleceğim. Öleceğim aşkım ben Mert Demir. Bana veriyor bak çiçeği. <laughs> Beni istemeye geldi, bana veriyor. Arkadaşlar bakın Allah. Burası eski meclis. Eski meclis. Gezebiliyorsunuz. Karşısında da Ankara Pala Palas, <laughs> Palas var. Ankara Palas da kapalıydı. Şimdi ziyaret açılmış. Biz buradan direkt evimize gidiyoruz.
Hafta içi dokuzdan beşe kadar.
Konser yorumunu yapacağım size en son, tamam mı? Çok güzeldi. İnanılmazdı. Müthişti. Burası Ulus.
Neredeydi durak?
Şu aşağısı kanka. Burada bütün Ankaralılar bilir. Burada arkadaşlar eskiden çok kötü bir çarşı vardı. Çarşı karşıya geçeceğiz aşkım. Ka- çarşı kapatmışlar. Çok güzel böyle restore etmişler. Güzel olmuş yani. Şu herkesin meşhur otantik çektiği Türkiye İş Bankası Müzesi. Ay şimdi çıktık gidiyoruz trafiğe.
Bak kapatamıyorum da bak.
Bir kendine bırak kendine. Sena'nın telefonunda bir şeyler oluyor şu an arkadaşlar, anlık.
Bana iPhone almak isteyen varsa beklerim.
Ee, kırmızı. Evet, yolun ortasından geçersek yaya geçide kadar kalamaz. Neyse geldik geçtik. Ay odaya da çok böyle soğuk bir hava var. İki, bak, var ya anneanneme giden otobüse binmeyeceğim zaman böyle direkt pat diye karşımıza çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir gündü ama gerçekten iyiliklerime kadar çok eğlendim yani. Instagram'sız falandım da yani böyle çok iyi geldi gerçekten. Ben sevdim bu detoks işini. Biraz daha yapabilirim yani, böyle kendimi detoksa sokabilirim. İyi geldi. Size de tavsiyemdir. Baktığınız işler yolunda gitmiyor, her şey gözünüze batıyor. Kapatın. Çıkın yani Instagram'lardan, sosyal medyalardan. Şimdi biz otobüs durağını bulmaya çalışıyoruz. Metro ile binecektik. Sonra metro ile bizim ev arasında on dakikalık bir yürüme mesafesi var ve bu havada yürünmez yani. Çünkü yokuş çıkacağız. Keçiören her yeri yokuş.
<laughs> Ankara'nın her yeri yokuş.
<clears throat> Evet. Dağlık bir yerdeyiz. Şimdi buluyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben şu an Ankara'dan kurtulmak istiyorum. Ama atıyorum videolarını izleyenlerden biri belki de Ankara'ya çok gelmek istiyor.
Evet. Evet. Büyük şehirde yaşamak istiyor belki de yani. İşte bu bazen şey yani, bu edebiyatı yapmak istemiyorum tabii ki ama e, olduğu nimetlere sahip çıkmamak. <laughs> Ama şimdi senin haklı sebeplerin var. Sen daha iyi bir şehir gördüğün için İstanbul gibi oraya yaşamak istiyorsun.
Evet.
Kapatıyorum şimdi. Sosyal anksiyetem tutuyor buralarda. Ben bir şey demeseler de böyle bakmaları beni irate ediyor. Durağımıza geldik arkadaşlar. Buradan gidip bineceğiz. Gideceğiz evimize. Çok şükür. Bugün bitiyor. Bugün bitiyor. Bugüne puan ver be.
dokuz.
Ne? Biri ne?
Aslında on.
Bence onda on yani. Onda gerçekten eksiksiz bir gündü kanka.
Yani on.
Hiç olumsuz bir şey yaşamadık çok şükür.
Evet, çok şükür. İnşallah yaşamayız da.
Şimdi kazasız belasız binersek.
on evet ya, on.
Evet, ben de on veriyorum. Bugün gerçekten mükemmel bir gündü. Mansur Başkanıma sağ olsun.
Ay şey.
Ne ne ne. Burası Ulus arkadaşlar. Ulus hiç güvenilir bir yer değil.
Sena'nın telefonu bozuldu.
Ha, bakın bakın böyle kaldı arkadaşlar.
Hiçbir şey olmuyor.
Ne kapanıyor ne açılıyor. Hiçbir şey hiçbir şey olmuyor yani.
Ay. Kötü oldu kız.
Evet.
Oğlum çok üzüldüm lan. Hayır, yeni telefon alacak çünkü ben hissediyordum var ya bizim, yemin ederim bak.
Aynen kesin al alabilirim. Telefonsuz kalırım. <laughs> Ben yine alamam. Yine alamam.
<laughs> Hayır alacaksın, ben inanıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi biz bir yerdeyiz, tamam, duraktan indik, eve yürüyecektik buradan. Ondan sonra bir telefon, annem ben seni gördüm galiba. Saat şu an on bir mi ne? Ondan sonra o da e, kuzenindeydi. Kuzeninden inmiş. Taksiye binmeyeceğiz abi. Taksi istemiyoruz. Biz, biz bugün taksilik kotamızı doldurduk. Neyse biz bu arada Fenerbahçe maçına geç kaldık. Ondan sonra arkadaşım bizi içeriye alacaktı. O dedi ki ben sizi dışarıda bekliyorum dedi. Biletsiz girecektik biz. Ondan sonra ona da geç kaldık. Yani maç üçte miydi neydi ve genel olarak e, kuru, grup, grup diyecektim.
Acaba dokunmatiğim mi bozuldu?
Kuru grup e, ikide mi ne toplanacaktı. Maç da üçteydi.
Aa bu ne?
Biz iki buçukta evden çıkıyorduk.
WhatsApp'a gir.
Sonra dedik ki biz taksiye binelim. Yani böyle olmayacak. Ondan sonra taksiye bindik.
Kanka yok. Aa bak. Bak bu ne mesela? Konu ay ekranda evet. Bu ne ya?
Ve böyle şey yeşil kutucuğun içerisinde oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey hiçbir şey çözülmüyor yani. Neyse taksiye bindik. Taksiyle gittik. Ondan sonra Fenerbahçe Opet'le e, Türk Hava Yolları'nda yarı final maçıydı. Fenerbahçe Opet aldı. Mert Demir'in konseri vardı.
Böyle bir şey oldu.
Müthişti. Ben böyle bir konser görmedim ve ben konserleri genelde oturarak izlemeye bayılırım. Oturarak izledik. En öndeydik. Böyle tamamen Harbiye havasıydı. Yani Harbiye'ye hiç gitmedik ama Harbiye'ye gitmiş kadar olduk.
Hı.
Sonra Mert Demir'e gittik. Sonra geri indik arkadaşlar. Şimdi de şeydeyiz. E, bizim evin <laughs> sokağındayız. Annem aradı az önce. O da dediğim gibi kuzeninden geliyormuş. Şimdi pastaneye uğradı. Eray Bey'imiz soğuk baklava çekmiş canı. Soğuk baklava alacakmış ona.
Aa,
Şimdi onu bekliyoruz. Hep birlikte dedik ki eve yürürüz.
böyle bir şey ne oldu?
Sonra eve gittiğimizde büyük ihtimalle Sena eşyalarını falan alacak.
Ben anlamadım.
Sena'yı ben geri eve bırakacağım. Yani öyle bir şey olabilirdi, olmayabilirdi. Araba nerede bilmiyorum. Çünkü annem arabasız gitmiş. Şimdi bekliyoruz.
Bas bas.
Şunlar da Eraygil mi lan yoksa? Annem geliyor. Annemi gördüm. Şu üç kişi Eraygil olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Eray da maça gidecekti. Sonra arkadaşlarıyla takılmış olabilir. Yok, Eray değil. Neyse bizim sokak böyle yani işte. Ya komşuyu görürsünüz ya böyle bir tanıdığı görürsünüz. Gizli iş çevrilmez. Öyle. Sena'nın telefonu gitti ya.
Hangi buna bir, bir şeyler oldu yani bir konuşma sesiyle bir şey.
Bir şeyler bilenler.
Bilmiyorum, anlamadım bak.
Gerizekalılar. Bizi birisi mi zannettiler? Arabayı mı buraya park edecek? Çünkü çok tanıdıkmışız gibi baktı. Neyse zaten annem geliyor. Büyük ihtimalle ses yok burada.
Ay. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Ben şu an çok korktum. Aa, bizim orada durma, ben yoksa inemem. Hadi git sen git ben ineyim. Ya yapmayacaktım. Bu konuşmayı yapmayacaktım işte. Of, bizim mahallenin bir köpeği vardı. Çok tatlı. Ya yemin ederim durdu ya.
Ve onca mahalle arasında bizim mahallenin orada durdu. Sese mi geliyor yani? Kapıyı kilitledim. Vallahi bir şey yapmaz yapmaz bana yapar. Ha, bir tane daha mı köpek var? Ha yok, arabadan gidiyormuş. Arkadaşlar tam kapımın önünde durdu. Ha, sen git, ben de gidiyorum. Ben iniyorum arkadaşlar, buraya kadardı. Buraya kadar vlog, buraya kadar. Az önce arabada kapanış videosunu çekeyim dedim. Çok kork korktum. <laughs> Ya öyle bir zor yaşam ki gerçekten yani. Bir de böyle gerçekten gizliden gizli anksiyetem olabilir. Yani her şeyde tetikleniyor. Bugün otobüste de normaliz, tamam mı? Sena'yı elinden tuttum. Ondan sonra dedim ki Sena'ya hızlı yürü yani. Çünkü otobüs tıklım tıklım ve binmemiz gerek yani. Binmemiş. Sonra aramıza birileri girdi, tamam mı arkadaşlar? Ve biz evimize on dakika mesafe kalana kadar ayrı ayrı gelmek zorunda kaldık. Sonra tabii ki dolu olduğu için de yani. Sonra bir tane adam çok yakınlaştı böyle gibi bir şey oldu. Sonra ben tedirgin oldum. Böyle arkalara Sena'ya falan ee, bir şey attım. Kaçamak bakışlar attım. Arabanın anahtarı var, evin anahtarı. Heh. Kaçamak bakışlar attım ki benim tek olmadığımı anlasın diye. Sonra o da benim tek olmadığımı anladı herhalde. Ondan sonra böyle ben Sena'ya böyle kafamda kuruyor da olabilirim bu arada ama Sena'ya kaçamak bakışlar attıktan sonra şey yaptı böyle, e, biraz uzaklaştı benden. Yani orada şey dedi gibi geldi. Bu kız tek değilmiş dedi gibi geldi, bilmiyorum yani. Ondan sonra gitti böyle biraz uzaklaştı. Sonra Sena yanıma geldi. Sonra Sena'yla gittik. Nefesim kesildi ya. Bizim ev böyle. Bizim eve gelecekseniz milli atlet veya milli böyle çok iyi yürüyüş falan <laughs> yapıyor olmanız lazım. Böyle iki üçte kalbinizin teklememesi gerekiyor. Nefesim kesildi. Nefesini almazsam biterim. Neyse. Kapanış videosunu şimdi ekleyeceğim. Ödüm koptu ya. Köpekti bu arada o. Neyse. Tam da orada bir anımı anlatacaktım ya. Arkadaşlar selam. Kapanışı yapmaya geldim. Az önce de zaten gördüğünüz üzere Sena'yı evine bıraktım. Heh, şöyle yapayım. Sena'yı sağ salim evine ulaştırdım arkadaşlar. Şimdi ben kendi evime geldim. Yani Sena ile evimizin arasında aslında arabayla beş dakika, yürüyerek on dakikalık bir mesafe var. Ama şöyle bir şey var ki bizim burada stat var. Keçiören stadı var. Keçiören Gücü'nün stadı var. Ve o stadın orası biraz tenha olduğu için genelde böyle akşam saatlerinden bir süre sonra arabayla falan bıraktırıyoruz birbirimizi. O yüzden de ben arabayla bıraktım. Yoksa evlerimiz yakındı. Bugünlük vlogum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bunun paylaşımını Instagram'da Instagram hesabımı açtıktan sonra yapacağım. Instagram'ı kapatmak istedim tamamen. Çünkü dediğim gibi her şey böyle Her anı çekip bir şeyler atasım geliyordu. O yüzden de o beni çok rahatsız ediyor, ediyordu. Yani sürekli böyle story atıyordum ve story attıktan sonra da rahatsız oluyordum. Diyorum ki bu sefer çok fazla story attım. İşte millet hani iyi ki bir yere gittim falan diyecek diye. Böyle hani bir tepki de görmüyordum bu arada. Arkadaşlarım tabii ki küçük tatlı serzenişlerde bunu serseniş, serzenişlerde yine dilim sürt, sürtüştü. Gitti. Gitti. Çok yoruldum arkadaşlar. Neyse ondan sonra böyle tatlı tatlı ta- dalaşıyorlardı işte çok paylaşım yaptım falan diye ama tabii ki hepsi paylaşımlarımı beğeniyordu. Ama yine de ister, insan ister istemez düşünüyordu. Instagram'dan falan biraz böyle uzak kalmak istedim. Biraz kendimi dinlediğim bir süreç olsun istedim. Bir de baktım telefonuma böyle işte hangi uygulamada kaç saat geçiyoruz. Instagram çok fazlaydı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani WhatsApp'tan daha çok Instagram'da takılıyordum ki hani tamam Reels falan izliyoruz. Tabii ki WhatsApp'ta ne yapacaksın ama hani WhatsApp'ta kimseyle konuşmuyorum. Gidip mesela Instagram'dan Reels izliyorum. Reels izlerken birileri mesaj atıyor. Sonra orada hurra onlarla falan konuşalım edelim derken gerçekten vaktim aşırı gidiyordu. Bir de gelecek hafta değil ondan sonraki hafta bayram. O bayramda ders çalışamayacağım. Sonraki hafta direkt finaller, e, vizelerim başlıyor. Ve vizelerime çalışmak zorundayım yani. Ee, özün kısası o. Şu an çok yorulduğum için çok fazla konuşamıyorum ama eğer böyle bir düşünceniz varsa bence biraz kapatın yani. Kapattığınızda gerçekten size iyi geliyor. Evet şu anda TikTok'ta çok fazla vakit geçirmiyor muyum? Gerçekten geçirmiyorum. Çünkü TikTok'ta şu anda aktif olarak Sena ile çok fazla konuşuyoruz. Çünkü Sena çok aktif olarak kullanıyor. Bir de ben çok aktif olarak kullanıyorum. O yüzden sadece Sena ile oradan konuştuğum için gerçekten vaktim çok gitmiyordu. Ama Instagram'dan yok o yazdı, yok şu yazdı, yok bu gruba atayım, yok şunu atayım falan derken çok fazla gidiyordu. Bir de dediğim gibi o story atma meselesinden biraz uzaklaştım. Mesela bugün çok az fotoğraf çekildim. Yani normalde ay Instagram'a şunu atarız, Instagram'a bunu atarız diye çok fazla fotoğraf çekinir ve anı birazcık hani mahvetmezdim ama anı biraz kaçırırdım. Mesela Fenerbahçe maçında gayet o kadar güzel geçti ki bu arada, yani çok güzel geçti. Konserde mesela o kadar Sena çok selfie çekinmedik. Normal az ve öz selfie çekindik, bıraktık yani. O da bugün bana aşırı iyi geldi. Yani o kadar güzel geçti ki Sena'yla çok güzel vakit geçirdik. Umarım size de bunu çok güzel bir şekilde yansıtabilmişimdir. Yani maçları koyacağım ama telif yiyebilir mi bilmiyorum. Çünkü bir kere maç televizyondan Süper Lig'i çektiğimde telif atmıştı yayıncı kuruluş. O yüzden umarım bunu atmazlar ama bunu da atmazlar diye düşünüyorum. Çünkü bunu T R T Spor yayınlıyor. Umarım bir şey yemeyiz ya. Hayırlısı yani. Buraya kadardı vlogum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki günlerimde tekrardan görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.